Geçenlerde bir kardeşimize 13 bin liraya zorunlu trafik sigortası yaptırdık. Bu kardeşimiz sizce bir yıl önce kaça yaptırmıştır? Biz 2025'te yaptık, o 2024'te Şubat ayında. Biz 13'e yaptık. Siz diyorsunuz ki 8, 9, 10'dur. 16 bin liraya yaptırmış. Biz bir yıl sonra 13'e nasıl yaptık? Kıymetli kardeşim, net bir şekilde söylüyorum. O kardeşimiz eski sigortacısı ona 2024 yılında en uygun teklifi değil, çok kazanayım diye yüksek bir teklif sunuyor ve söylüyor. O da ona güvendiği için daha uygun var mı yok mu? Tamam kardeşim, en uygun buysa kes. Genelde bütün herkes böyle yapar. Acaba hanginiz sigortacınızın size aracınıza şu fiyat çıktı dediğinin o fiyatın en uygun olduğundan eminsiniz, eminiz. Biz düzgün iş yapanları bir kenara bırakıyoruz. Ama biz bütün kime sigorta yapmışsak en düşüğünden en üstüne kadar hepsini söylüyor. İnanılmaz şeffaf davranıyoruz ve bunu da kanıtlıyor ve ispatlıyoruz. Çünkü bizim hiç kimsenin haksız yere kazanç açısından 1 lirasına ihtiyacımız yok. Haksız kazançla alakalı hiçbir yerimiz yok. Biz güvenilir ve emin bir sigortacıyız. Bizi tercih ederseniz kıymetli kardeşlerim, en uygun fiyatın size sunulduğundan emin olabilirsiniz. Bizi aramadan, bizden teklif almadan kıymetli kardeşlerim lütfen sigorta yaptırmayın.